Herkese merhabalar, ben Yasmin. Kanalıma hoş geldiniz diye açılış yapacağım ama bu kez bir açılış daha vermek istiyorum. Yasmin'le pratik tariflere hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere farklı bir yerdeyim. Neredeyim? Ofisin diğer tarafında. Aslında Batu'ya ait olan o yokken burayı değerlendireceğim. Ee, inşallah birbirine katmayarak basit bir tarif hazırlayacağım. Bir içerik çekelim dedik. Refika'nın tabii ki bir e, Starbucks'a meydan okuduğu bir Cool Lime e, şey var, ürünü var. Artı benim gibi yemek yapmakta çok harikalar yaratamayanlara bence e, sıvı yapmak çok daha pratik. Bu önümde gördüğünüz malzemeler ne? Lime, limon, nane, tabii ki su, artı şeker. Bir anda tuz diyecektim. Harika. Şeker. Onun dışında aslında çok da bir şeye ihtiyacınız yok. Alternatif lime bulamazsanız, çünkü her yerde biliyorum ki satılmıyor. E, turunç da kullanabilirsiniz. Açıkçası kuru nane muhtemelen çok acımtırak bir hal getirir. Fakat o da bir ihtimal olabilir taze nane bulamazsanız. Tabii ki yıkadık. Her şey hazır. Eldivenlerimiz bile var ve tabii ki doğaya e, kesinlikle hani şey olduğumuz için e, destek olmaya ve bir, birazcık daha farkındalığını arttırmaya çabaladığımız için e, kağıt pipet aldık. Zaten adımlar çok çok basit. Yani ben basit diyorsam anlayın ki basit. Gördüğünüz üzere e, bununla da yapabilirsiniz ama tabii ki bıçakla da yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Maksat hani çok beyazını almadan onun kabuğundan yararlanmak, faydalanmak. Bunları da tabii ki kullanacağız. Sizler ne yaptınız ben yokken? Biraz sohbet edelim. Çünkü böyle olunca e, daha çok stres oluyorum. Kendimi sanki böyle şey gibi hissediyorum. Baskı altında.
Sen ne yaptın? Sen gezdin.
Vallahi ben güzel geziyorum şu ara. E, ayıptır söylemesi, e, bu vlog konseptini çok sevdim. Vlogu bahane ederek anneme sürekli acaba şuraya gitsem mi, acaba buraya gitsem mi demeye başladım. Annem de dedi ki hani unutma ki burası bir otel değil dedi. Hani öyle bir öyle bir konsepte geçtik evde. Ama ya bilmiyorum, ben hani onunla ilgili de mesela fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. İşte vlog izlemekten, vloglardan genel memnun musunuz, mutlu musunuz? Sizce yaz dönemi biraz daha vlogla geçirilen dönemler mi? Ya da böyle işte yaza yönelik ferahlatıcı tarifler mi olmalı? Sanki çok yemek yapıyoruz da kendime göre bir anda kendime yemek kanalı hissettim.
Olsun, sonuçta bu pratik tarifler dedin, ilk video fitili ateşledin yani. Bundan sonrasını kim bilir?
Kesinlikle. Yani bundan sonrası artık Batu düşünsün.
Aynen.
Yani bence. Ama bu arada ben onu da söyleyeyim. Hani Cool lime işte seven biri miyim ya da normal günlük hayatımda tüketen biri miyim? Ha, pek sayılmam. Niye? Bizim en nihayetinde daha çok alışık olduğumuz bir limonata kavramı var. Limonatadan farkı da Refika'nın da videoda söylediği gibi işte limonatada daha limon ağırlıklı. Burada gördüğünüz üzere epey bir nane kullanılıyor. Bence nane çok daha ferahlatıcı, çok daha güzel. Bir de limonun fazlası tansiyon düşürür. Bunu da yani <laughs> hepimiz biliyoruz. Çok tatlı olmadı mı? Gerçekten tatlı oldu. Evet, tamam. Şimdi bunları bir araya getiriyoruz. Dur Batu'nun hareketlerini yapayım. Böyle dur, ne yapıyoruz şöyle. Hı.
Şimdi bunun üzerine iki yemek kaşığı kadar şekerimizi ekledik. Ondan sonra bunları güzel bir şekilde ve hijyenik bir şekilde bu naneyi, limon kabuğunu ve iki yemek kaşığı olan şekeri iyice harmanlıyoruz. Mutfak terminolojisi var mı Sinem Hanım? Hani böyle bir şey yapma, işte mıncırdama, mıncıklama, bir araya getirme, harmanlama, yatağına yatırma. Yat ha? Harmanlama. Sizin mesela yazın böyle en favori içeceğiniz ne? Var mı öyle bir şey? İşte hibiskus olabilir ya da cool lime ya da ayran. Ben mesela ayrana bayılırım. Ayran mesela. Soğuk kahve değil mi? Kahvenin her çeşidi.
Limonata da severiz de şimdi şeker.
Ama muhtemelen mesela Uğur abi için çay.
Su ya.
Su. O da o da bir o da bir ideal, o da bir pratik.
Soğuk su yani.
O zaman bir sonraki tarifi de su yaparız.
Evet. Soğuk su yapmak önemli.
Soğuk su yapmak cidden çok önemli.
Alkali su meşhur ya şimdi.
Aa, ya şu alkali suyunu bir türlü çözemedim. İşte diyorlar ki P H derecesi çok daha yüksek, işte çok daha iyi geliyor, sindirim sistemini hızlandırıyor, işte bağırsak problemini çözüyor. Yani alkali suyu ne kadar fayda edebilir? Hani buradan hakikaten bilir kişiler varsa aranızda illaki hani yorumları lütfen de yazın. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dövdüm, ben yaptım, kendi başıma yaptım. Artı olarak eski e, çiğ köftecilerden <laughs> kim kaldı? Evet, şimdi iyice tabii ki suyunu bıraktı, iyice harmanlandı, bir araya geldi. Şimdi bunun üzerine, açıkçası bunun bir şeyi yok, bir ölçüsü yok. Hani ne kadar sıkmak isterseniz. Güzel ha, güzel. Bir de şey yok, çekirdeği yok şansımıza. Şöyle yaklaşık bir kaşık, iki kaşık belki edecek şekilde limon sıkıyoruz üzerine. Şimdi geldik en güzel kısma. Buna yaklaşık iki bardak kadar su ekleyeceğiz. Zaten ölçmek için de bardaklarımız hazır. Şuna bir diyelim. Şu da ikinci bardağımız. Aslında hemen hemen bitti sayılır tarif. Bu kadar da pratik ve basit. Normal şartlarda tabii ki bunun birazcık dinlenmesi, birazcık daha fazla iyice kendini bırakması, birbirlerinin iyice içine girmesi. Bir de Batu'nun da dediği gibi böyle banyo yapma kelimesi miydi? Böyle bir araya, değil mi? Öyle bir şey var mıydı? Neyse, yoksa da ben uydurmuş olayım. Biraz daha bekletirseniz tabii ki daha iyi olur. Ama biz beklemeyi seven bir e, ekip <laughs> ve öyle böyle isteğimiz de vaktimiz de, isteğimiz de yok bu arada. Hani istesek de yapmayız. O yüzden biz direkt bunu tabii ki süzeceğiz. Nasıl güzel kokuyor var ya, size tarif edemem. Evet.
Şimdi birileri size limon verirse siz bundan cool lime yapmayı öğrenmelisiniz. Hani bir tane cümle vardı ya, biri size hayat size limon uzatırsa bundan limonata yap. Ben de diyorum ki hayat size lime uzatıyorsa, ki çok şanslısınız lime uzatıyorsa şu dönemde, o zaman bundan bir cool lime yapın. Şimdi bunu dökmeden koyacağız.
Tebrikler.
Tebrikler, hepsi içine kaldı.
Aslında
Ama zaten önemli değil, iyice aynen zaten amacımız oydu.
dökülecekti.
Şöyle.
Sıktır öyle.
Bazı insanların ben elinin, e, bedeninin, kendisinin pek mutfağa yakışmadığına inanıyorum. Ben acaba <laughs> o insanlardan bir tanesi miyim? Ama yani önemli değil. Benim de sohbetim keyifli. Şimdi iki tane güzel bardağımız var. Burada da üzerine süsleyebileceğimiz tabii ki lime'larımız hazır. Biliyorsunuz ki kırılmış buz diye bir şey var. Ama tabii ki siz e, kendiniz kırmak istiyorsanız da merdaneyle sinirinizi çıkarmak istiyorsanız bence çok ideal bir aktivite.
Aynen.
Bol buzlu. Buzla ilgili en kötü anım ne ama biliyor musunuz? Yazın her şeyi buzlu içip ertesi gün keşke bir önceki gün buzlu içmeseydim, boğazlarımı galiba dün bıraktım gibi bir şeyim oluyor, algım oluyor. Anında hemen rahatsızlanıyorum çünkü. Hani böyle kepçe şey yapıyor direkt benim gözümde. Hani, hani bunu tutuyorum çünkü elimde. Hani bu kepçe benim gözümde Hababam sınıfında Hafize Ana var ya hani elinde çanıyla. Bu da sanki direkt böyle hani okulda işte böyle önemli, gerçekten herkes tarafından sevilen insanların elinde olan bir şey. Bence becerdik.
Olsun olsun sen
Olsun, o da, o da göz hakkıdır. Şöyle. Ama gerçekten çok güzel kokuyor. Bence bunun içine birazcık şey de yakışabilir. Ee, nane. Arada her yere döktüm, onu fark ettiniz mi? Bence de. Hala istekli misiniz benim elimden yemek yemeye?
Evet evet ya, sıkıntı yok, sen merak etme.
Değil mi?
Zaten elinden yiyeceğiz gibi duruyor yani.
Biraz öyle duruyor. Bu arada gerçekten şu an şu dönemde Starbucks'tan bir şey sipariş etseniz maddi manevi hiç ekonomik değil. Artı geç sürede geliyor. Hani gidip kendiniz almıyorsanız eve ulaşım süresi de bence çok uzun sürüyor. O yüzden evde böyle bir tarif yapmanız e, hem cebinize hem vaktinize bence gayet karlı. Benim düşüncem bu. Şimdi en yeşilinden şöyle üzerine güzel böyle bir iki dilim olacak şekilde şunu şöyle ekleyelim. Ama gerçekten bu tarif çok daha ekonomik değil mi? Kendiniz yaptığınızda hem daha hızlı hem daha ekonomik hem daha güzel duruyor.
İkisine de
Evet. Son olarak tabii ki yeni nesil, dediğim gibi doğaya en azından zarar vermeyen ama bir o kadar da kullanışlı açısından sıfır olan kağıt pipet. Siz pipet mi diyorsunuz, kamış mı diyorsunuz? Bak bunu alta yorumlara bekliyorum. Ben pipet demem de kamış derim. Bana annem der ki niye kamış diyorsun? Öyle alışmışım. Çok güzel durmuyor mu?
Müthiş oldu. Eline sağlık.
Hakikaten değil mi? Vallahi herkesin eline sağlık. Tadına bakıyorum. Şöyle karıştıralım.
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi güzel. Ama ben biraz daha muhtemelen dürüst olacağım size ya belki limonu arttırırdım ya da belki bir tık daha şekere. Ben bir tık daha böyle hani soğuk ferahlatıcı şeylerde şekerin bir tık daha baskın olmasını tercih ediyorum. Ama bu haliyle de bence gayet de masum bir içecek. Hani böyle Arda Türkmen gibi gideyim mi? Böyle şey yapıyor ya böyle. O zaman bir sonraki <laughs> kendinize iyi bakın diyor. Bir anda gidiyor ama. Hani o orada bitiyor mesela. Ee, ama o hava bende yok. Çünkü ben bunu içeceğim biraz daha. Canınız çekti mi?
Yani soğuk soğuk. Merak ettiğim sen.
Gerçekten güzelmiş bu arada. O zaman bu ve bunun gibi videoların özellikle ben ve benim hünerlerim tarafından yapılmasını görmeyi isterseniz ama daha da önemlisi hani yemekten ziyade daha böyle işte ferahlatıcı içecek tercih ederseniz beni daha mutlu edersiniz. Alta yorumları mutlaka bekliyorum. E, Cool Lime seviyorsanız Cool Lime yerine neyi görmeyi tercih ederseniz onları da lütfen bize paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Batu sen de ayağını denk al deyip bir anda şey yapıyormuşum. Batu yani sen de heh, bir anda çirkinleşiyormuşum, böyle şey yapıyormuşum. Ama hakikaten bence e, Batu ile beraber de böyle bir basit, pratik bir meydan okuma e, tarifi bence yapabiliriz. Değil mi? Gerçi yani o da e, muhtemelen yine bana kaybeder ama hiç önemli değil. Yaparız. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.